Merkezleme bloğu isimli parçayı çizmeye çalışacağız. Bunun için en kaba hatlarıyla bir tane prizma oluşturarak başlayacağım. Şu x eksenindeki uzunluğu 50, y ekseni doğrultusundaki uzunluğu 30 ve z ekseni doğrultusundaki uzunluğu 80 olan bir tane prizma elde edeceğim. Bunun için morun altından blok komutunu çalıştırdım. X uzantımız 50 olacaktı. Y uzantımız 30 ve Z doğrultusundaki uzantımız da 80 olacak. Evet, bu şekilde bir tane blok oluşturdum. Sonrasında resme bakacak olursak şu alt taraftaki kenara 5x45'lik bir pah kırılmış. Biz de chamfer komutuyla şu alttaki kenara 5x45'lik bir tane pah oluşturalım. Şu şekilde elde ettik. Sonrasında şurada bir tane slot var. Bu slotu elde edelim. Şu alttaki köşeden uzunluğu 20 ve eksenleri arası da 20'ymiş. Ortalı olduğunu varsayıyoruz. Kenarlardan ölçü vermediğine göre ortalı kabul edeceğiz. Sonrasında genişliği de 10 olacak. Bunun için yine <clears throat> ön yüzeye bir tane sketch açarak başlayacağım. Front plane de olabilir. Şöyle geldim. Bir tane dikdörtgen oluşturarak devam edeceğim. Buradaki kullanacağım yöntem şu olacak. Şöyle dikey bir çizgi, bir de genişlik elde ediyorum. Şuradaki alt ve üst kenarların merkezlerine tıklayarak birer tane çember ekledim. Fazlalıkları trimle temizledim. Şu dikdörtgenin kenarlarını da seçip referansa dönüştürmek istiyorum. Ölçülendirecek olursak işte bunun şu kenardan uzaklığı 25 olacak. Şu eksenin şu eksene uzaklığı 20 olacak. Ve yine bu kenarın en altı uzaklığı 20 olacak. Bu şekilde bir slot profilimiz vardı. Son olarak bir de şu genişliği vererek şöyle çemberin yarıçapını verirsek 5 olur. Böyle bir slot profilimiz var. Finish sketch dedikten sonra ekstrüzyonla bunu boşaltabiliriz. Bitiş yüzeyi through all olarak, yani bitiş mesafesini through all olarak ayarladım. Apply dedim. Yalnız şuradan <clears throat> unite değil, subtract demem gerekiyordu. Tekrar extrude açtım. Yöntemi subtract olarak değiştirip onayladım. Slotumuz tamam. Sketch'i seçip gizledim.
Sonrasında burada eğik iki tane yüzey var ama bunların arasında 5 mm genişliğinde ve yukarıdan uzaklığı 30 olan bir kanal var. İlk önce bu kanalı elde etmek istiyorum. Sonrasında yüzeyleri oluşturacağım. Bunun için yine ön yüzeye bir tane sketch açabiliriz. Şu ön yüzeyi seçtim. Bir sketch oluşturdum. Ve buraya bir tane çizgi ekliyorum. Şu kenarın orta noktasından aşağıya doğru düz bir çizgi çizdim. Çizgi komutunu kapattıktan sonra çizginin uzunluğunu 30 olarak değiştirdim. Bunun kalınlığı 5 mm olacaktı. Bu haliyle de ekstrüzyon yapabiliriz. Mesela extrude deyip şuradan offset yöntemini açacak olursak two sided her iki tarafa da ekstrüzyon yapıp biz ortaya çizdik. Her iki tarafa da ekstrüzyon olmasını istiyoruz aslında. Şu yön olarak arkaya doğru devam edecek. Ekstrüzyon derinliğimiz parçanın arkasına kadar uzayacak. Şu mesafeyi 30 olarak girmiştik. Buradaki değeri yazabiliriz. Şu genişliğimiz simetrik olacak. Yani her iki tarafa da ölçü verebiliriz ama simetrik olarak da ölçü verebiliriz. Buradaki simetrik ölçü her iki tarafa ayrı ayrı 5'er milimetre olacak şekilde elde edilecek. Biz toplam genişliğimiz 5 olacağı için 5 bölü 2 yazarsak toplam genişlik 5 olacaktır. Burada tabii yine boşaltma işlemi yapacağımız için subtract yöntemini seçmiş oldum. Sketch'i seçip tekrar gizledim. Şimdi resimde de görüldüğü gibi şurada yine hem ön tarafa doğru 60 derece açı yapıyor hem de yan tarafa doğru şöyle, yani toplamda 120 derece demiş ama tam dikeyli açısını yine 60 derece olarak okumuş oluruz. Her iki doğrultuda da 60'ar derecelik açı yapan bir tane yüzey oluşturacağız. Bunun için önce bir datum oluşturmak istiyorum ama datuma da referans olacak iki tane eğri elde etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi şu kenar olacak. Diğeri de şu kenar olacak. Bu iki kenarı kullanarak bir tane datum oluşturacağım ilk önce. Datuma referans olacak eğrileri de mesela şu yan yüzeyi çizerek başlayabiliriz. Şu yüzeyi seçip bir tane sketch ekledim. Şu kenardaki eğriyi elde etmek istiyorum. Şu köşe noktasından itibaren yukarıya doğru, yani aşağıya doğru 10 mm mesafede ve şu açı da bu tarafta da simetri verilmiş 60 derece olacak şekilde bir çizgi var. Çizgiyi aldım. Yaklaşık olarak şurada bir yerde başlayacak. Yani şu kenarda da başlatabilirim ama kenarları seçmesi için şurada bir yerde başlasın, şurada bir yerde bitsin. Çizgi komutundan çıktım. Ölçülendirmek istiyorum. Yani çizginin şu uç noktasının şu çizgiye uzaklığı 10 olacak.
Bu ölçüyü verdim. Bir tane de açıya ihtiyacım var. Dediğim gibi şu açıyı da 60 derece verdiği için simetrik olarak karşı tarafta aynısı olacaktır. Yani şu çizgiyle şu dik çizginin arasındaki açımız 60 derece olacak. Finish diyerek çıktım. Bu eğrilerimden bir tanesiydi. Ön yüzde ikinci bir eğri daha elde edeceğim. O da şu olacak. Bunun için yine ön yüzeye bir tane sketch oluşturuyorum. Burada tabi bir önceki çizdiğim çizginin uç noktasını kullanacağım. Yine line'ı çalıştırıp bu uç noktasından faydalanıyorum. Resmimize bakacak olursak bu noktadan şöyle kanala doğru gelen eğimli bir çizgi var. Bunun yine açısı şöyle 120 derece gösterilmiş ama dikeyle yaptığı açı, şuradaki açı 60 derece olacaktır. Ben şu kenar üzerinde bıraktım çizginin diğer uç noktasını ve şu dik kenarla da arasındaki açıyı şöyle yapalım. Ölçü vermek istemiyorum. O yüzden şunu sildim. Önce düz kenarı seçeyim. Sonra da çizgiyi seçtim. Şöyle bir açı elde edeceğim. Bu açı 60 derece olacak. İkinci eğrimi de elde ettim ve finish diyerek çıktım. Şimdi elimde iki tane çizgim var. Bu iki çizginin bir noktası ortak. Yani aslında uzayda 3 tane noktam var. Uzaydaki 3 nokta bir düzlem belirttiği için artık bir datum plane oluşturabilirim. Şu uç noktaları seçerek bir tane datum plane oluşturuyorum. Şöyle datum plane'im tam o iki çizginin üzerine yerleşti. Onaylayarak datum plane'i elde etmiş oldum. Sketch'leri gizliyorum artık. Datum plane'imizin de sınırlarını genişletebiliriz. Daha iyi fark etmek için mesela şöyle üstten bakacak olursak kenara doğru çekmek istiyorum. Evet, şöyle bir düzlem. Şimdi bu düzlem resimde de gözüktüğü gibi tam elde etmek istediğim bu yüzey üzerinde yer alıyor şu an. Bu yüzeyi elde etmek için de yine ekstrüzyon komutunu kullanacağım. Ve datumu da referans olarak göstereceğim. Extrude komutunu çalıştırdım. Yani sketch oluşturmadan ekstrüzyon yapacağım. Yalnız şu kenarları kullanacağım. Single curve'ler var ya da face edge'leri de seçebiliriz. Şu yüzeyin sınırlarını seçtim. Bir ekstrüzyon işlemi yapacağım. Daha doğrusu ekstrüzyonla boşaltma işlemi yapacağım. Yukarıdan aşağıya doğru boşaltma yapmak istiyorum. Bu yüzden reverse direction'ı seçtim. Ama daha geriden bir yerden başlayacak, yukarılardan.
Ve bittiği yerde Until Selected deyip datum plane'i gösteriyorum. Bu şekilde bitiş yüzeyini benim datum plane'ime uydurmuş olacak ve bu şekilde ben elde etmek istediğim yüzeyi elde etmiş olacağım. Apply dediğimde şöyle datum plane'ini gizleyecek olursak şu şekilde yüzeyimi elde etmiş oldum. Bu yüzeyin aynısından karşı tarafta da olduğu için aynalama yoluyla diğer tarafı da elde etmek mümkün. Yalnız bir tane orta düzleme ihtiyacım var. Aynalamak için referans göstermem gerekiyor. Yine datum plane'e tıklayıp karşılıklı iki tane paralel yüzeyi seçerek ortaya bir tane düzlem atadım. Bu düzleme göre şu yaptığım işlemi karşıya aynalayacağım. Bunun için Mirror Feature'ı çalıştırdım. Feature olarak bunu aynalayacağım. Aynalama düzlemimde şu datum plane'im olacak. Burada küçük küplerle temsil olarak gösteriyor ya da şurada ön izleme olarak bakabiliriz. Evet, doğru gözüküyor ve onayladım. Datum plane'imi seçip gizledim ve şöyle izometrikten bakacak olursak her iki yüzeyimizi de elde etmiş olduk. Evet, parçamızı bu şekilde bitirebiliriz.